Arkadaşlar şimdi bu oyun iki aşamalı oynanıyor. Bir planning, bir de start, yani başladıktan sonra oynanıyor. Biz oyun başlamadan önce planning yerinden şeyleri yapabiliyoruz. Emirlerimizi planning yerinden yapıyoruz. Çünkü bu hala plan aşamasında olduğu için. Şimdi planning bölümüne bastıktan sonra burada seçenekler var. LOS Snap, LOS Position, Orient gibi. LOS Line of Sight, yani görüş açısı demek. Biz bunu görebiliyoruz bu şekilde. Şurada gösterirseniz teşekkür ederim. Burada birliğe basıp tekrar iki kere bastıktan sonra görmesi gereken yeri gösteriyor. Ama bu birlik görebildiği açı bu şekilde. Yani şurayı net görebiliyor. Çünkü arazinin yapısı bunu şey yapıyor. Arazi böyle olduğu için görebildiği yerler bunlarla sınırlı kalıyor. Mesela bu birlik aşağıda olsaydı dağın arkasını biz nasıl göremiyorsak birlikte göremeyecekti bu şekilde. Bu ekranı da temizlemek istiyorsam yine position tarafında, planning tarafında clear sekme şeyi var, seçeneği var. Ona bastıktan sonra da etraf siliniyor ve temizleniyor bu şekilde. Şimdi aynı zamanda position yerine geleceğim. Planning aşamasında birliğimizden biraz yakından, uzaktan alırsan. Şimdi burada birlikte bir tane birim var. Ben bu birimin üstüne basıyorum. Şu an controller olduğum için bunu yapabilirim ama normalde oyun başladıktan sonra bunu yapamazsınız. Planning aşamasında yapılabilir bu sadece. Birliği alıp hangi birliği istiyorsam üstüne bir kere tıklıyorum. Sonra mouse'u gitmesini istediğim yere götürüyorum ve tekrar basıyorum. Birliği taşıdım. Position demek bu demek. Birliği taşımamız demek. Ama dediğim gibi dikkat edin. Sadece planning aşamasında bu olur.
Aynı oyun başlamadan önce.
Evet, oyun başladıktan sonra bir birliği hareket etmek istiyorsanız onu movement kısmından yaparsanız. Buradan move'u seçtikten sonra ya da plan'i seçtikten sonra birliğin gitmesini istediğiniz yere basarsınız. Bu birlik hızı kaçsa o şekilde gitmeye başlar. Mesela bakalım hızı kaçmış bunu. Şu an yürümüyor. Bunun ne kadar hızlı yürüdüğünü görmek istiyorsanız da Inspect menüsü var, seçeneği var. Buraya bastıktan sonra birliğimin üstüne basıyorum ve burada birlikle alakalı bütün bilgiler çıkıyor. Yaşıyor mu? Ondan sonra mühimmatı var mı? On the ground diyor mesela, yerde diyor bu birim. Bunları görebiliyorum.
Bunun haricinde bu menüde bu işe yarıyor.
Yani inspect şuradan.
Buradan basıp birliğimin üstüne basıyorum ve çıkan sekmede de birlikle alakalı çoğu şey gözüküyor. Bu şekilde. Şimdi position'ı da gösterdim. Planning aşamasında kullanacağınız position'ı alıyorduk birimimizi. Buradan buraya hareket ettirebiliyorduk, götürebiliyorduk bu şekilde. Şimdi orient'i göstereceğim. Bu orient'te mesela şu an birlik bu dağın aşağısına bakıyor. Ama ben diyeceğim ki bu dağın burasında hedef yok. Senin buraya bakman gerekiyor. Buradan gelecek. Onu da orient'e basıp tekrar basınca düzeliyor.
Yön değiştiriyor değil mi?
Yön değiştiriyor, evet.
Orient iki defa üstüne tıklayınca mıydı?
Aynen. Orient sekmesinden birimimin yönünü değiştirebiliyorum. Bu kadar.
Tamam. Kısacası o zaman LOS görüş açısı.
Evet, LOS görüş açısı. Bunu
Position yer değiştirme.
aynen Orient'te bakma, yani nereye bakmasını istiyorsam evet yönünü değiştiriyor bu şekilde.
Orient'te yani yönünü değiştiriyoruz. Tamamdır hocam. Bunlar ama şeye başlamadan önce, evet.
Bu planning aşamasında aynen.
Savaş başlamadan önce, oyun başlamadan önce.
Aynen. Bunu move, eğer oyun başladıktan sonra da bu şeyleri movement'tan yapacağım. Bu şekilde. Sonra Direct Fire var. Bunu göstereceğim. Şimdi ateş etmesini istediğim bir birlik olsun.
Bunu oyun başladıktan sonra yapıyoruz.
Evet, oyun başladıktan sonra Direct Fire yerine geldim ve bize öğretilen sadece plan suppress ile plan at target olacak.
Direct Fire'ı. Direct Fire. Evet.
Bu suppress demek belli bir yere baskı atışı at demek. Suppress yap demek.
Hı hı. Diye de hedefe.
Buna bastıktan sonra mouse'umla şurada göstereyim. Bir kere tıklaman yeterli. Tıkladıktan sonra böyle bir çember oluşturabiliyorsun. Bu çemberi seçeceğim birimler ateş etmesini istiyorum. Yani oraya ateş yoğunluğu olsun istiyorum.
Hı hı.
Buna basıyorum. Çember yeşil olduktan sonra buraya ateş etmesini istediğim birimi seçiyorum. Mesela aşağıda bir tane tank birliği var. Oraya basıyorum ve arada bir ok oluştu. Yeşil bir ok oluştu.
Hı hı.
Bunu emrini vermek istiyorsam da yine mouse'un şurada mouse'un şey tuşunu da gösteririm. Şu mouse'un bu tuşuna basıp emri veriyorum. Şu an emir verildi. Bu şekilde şey yapabiliyorum. Ve bu gördüğünüz gibi şeyde olduğu için, bu birliğimiz aşağıda olduğu için buraya ateş etmekte zorlanıyor. Çünkü önünde bir dağ var.
Hı hı.
Dağ da bu tarafa doğru çarpıyor. Bakın görüyorsunuz atışlar buraya düşüyor. Çünkü önünde bir yükselti var. Onun arkasından atamıyor tank.
Bunu da kaç dakika süreyle yapacağını şurada duration yazıyor. Buradan arttırıp azaltabiliyorum. 10 dakika, 5 dakika, 1 dakika gibi. Bu şekilde şeyini ayarlayabiliyorum. Süresini ayarlayabiliyorum. Onun haricinde Planet Target'ı göstereceğim şimdi. Planet Target sekmesinde gözüken bir birime, bu birim mesela gözüküyor. Gördüğünüz birime ateş etmek istiyorsanız, bir hedef varsa buradan seçiyorum. Ateş etmesini istediğim şeyi seçiyorum. Seçtim. Arada yine bir ok oluştu. Bunu vur emrini vermek istiyorsam da yine mouse'un orta tuşuna geliyorum. Emri veriyorum. Bu şekilde. Arada dağ olduğu için tabii bir de hedefler birbirini görmediği için ben şu an controller olduğum için görebiliyorum ama şu anda göremeyeceksiniz.
Tabii bir de tabii. Biz sadece gösteriyoruz.
Mesela bir tane düşman şurada olsaydı bu tank bunu göreceği için bu emri verebilirdiniz ama göremediği bir hedefe planet target diyemezsiniz. Bu görülen bir hedefe verilen emir.
Evet.
Bu şekilde. Onun haricinde sınavda çıkması muhtemel aggregate sekmesi var. Bu aggregate sekmesi biz şurada gördüğünüz üzere biraz yaklaştırın. Burada birlikler gözüküyor gördüğünüz gibi ama ben bunları tek tek görmek istiyorum. O yüzden Agg, Deagg ve Full Deagg kısımları ile ilgileneceğim ben. Eğer birlikleri bir tabur olsun mesela, bu taburu iki tane bölüğe ayırmak istiyorsam deagg yapıp bunu ayırabilirim. Ama yok, ben bunları tek tek görmek istiyorum, hepsini ayır diyorsanız da full deagg kısmına basıp hepsini bir basışta ayırabiliyorsunuz. Bu şekilde. Hepsi ayrılıyor. Mesela şuradaki birlikte gösterelim. Burası açılmadığı için. Şurada bir birlik var.
Şeye bastık. Full digi'ye bastık.
Full D, aynen. Ondan sonra buna basıyorum ve bütün birlik açılıyor. Ama ben bunları bölük bölük açıl demek isteseydim de diğer kısmından şurada yine kapalı bir bölük var. Buradan basıp bunları bölüklerini ayırabiliyorum gördüğünüz gibi.
Evet.
Tek tek uğraşmayayım diyorum ben. O yüzden full deagg yapıyorum.
Peki hocam toplarken.
Bunları toplarken de egg kısmına geliyorum. Şimdi burada egg kısmına geldim. Şu birliği, hangi birliği birleştirmek istiyorsam egg'e basıyorum ve birleştiriyorum. Bu kadar.
Evet.
Çıkması muhtemel bu var. Ondan sonra inspect tarafını gösterdik. Onun haricinde Filters'ta bir yer var. Filters'ta da arkadaşlarınızı görmek istiyorsanız eğer muharebe esnasında burada Show Friends kısmını işaretleyip kapatabilirsiniz. Bu da bu şekilde. Onun haricinde biraz böyle gelirsen uygulamamızın sağ üst köşesinde şey var. Engineering vesaire, bunları hani buradaki şeyleri yan taraftaki menüleri buradan da görebilirsiniz.
Hı hı.
Ben burada Engineering'i seçtim mesela. Bu Engineering'de wire diyorum. Create deyip burada ne kazmak istiyorsam mesela Bir hendek kazmak istiyorsam, bir anti personel mayını kazmak istiyorsam, anti tank mayını kazmak istiyorsam da bunu engineering kısmından yapıyorum. Onu da göstereyim. Anti tank yapmak istiyorum. Onu anti tankı seçip mouse'umla yine emrini verebiliyorum. Yani bilmeniz gereken şey engineering kısmından olması gerektiği. Onun haricinde şöyle bir uzaklaştırayım. Burada gördüğünüz gibi birlikler biraz büyük gözüktüğünü düşünüyorum mesela. Burada symbols yazıyor. Ben bu birliklerin boyutunu büyütüp küçültebiliyorum. 1 ve 10 arasında seçebiliyorum. Böyle birlikleriniz daha net olabilir. İsmimi yazmışlar haritaya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Salim yazmışlar. Evet, bunun haricinde diyebileceğim, şuradan uzaklığı ölçebiliyoruz ama ekstra bir şey olacağı için mesela buradan buraya basıyorum ve yazıyor bana 12.3 kilometre diyor mesela bir kere bastıktan sonra bu şekilde uzaklığı da ölçebiliyorum. Bunun haricinde diyebileceğim, oyun başladıktan sonra move kısmından plan'e gelip mesela bu birlik şuradan şuraya gitsin diyeceğim. Plan kısmına geldim. Buna diyorum ki sen diyorum buradan şuraya gideceksin. Sonra buradan buraya gideceksin.
Ha, İntikal planını aslında.
Bu şekilde intikal planını yapıyorum. Aynen öyle.
Evet.
Bu birlikte hareket ediyor gördüğünüz gibi.
Ama bu oyun başladıktan sonra.
Oyun başladıktan sonra oluyor bu.
Oyun başlamadan önce ise planning bölümünden de.
Planning bölümünden kulağından tutup çekiyorum istediği yere.
Tamamdır.
Bakın gidiyor, görüyorsunuz. Bunun mesela kaç kilometre hızla gittiğini az önce görememiştik. Birlik hareket edememişti. Arazi şartlarından dolayı. Şimdi ben bunu şeyini göstereceğim. Şimdi git emrini verdim. Inspect'e bastım. Bu birliğe bastım. Gördüğünüz gibi burada kaç kilometre hızla gittiği, neler, hangi tarz şeylere sahip olduğu, mühimmatlara sahip olduğu, şey dediğimiz yakıt göstergesi falan, bunların hepsini buradan görebiliyorum. Burada da gördüğünüz gibi. Bu da böyleydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Tonguç Akademi'den herkese selamlar.